Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Solar Survivor'ın ilk bölümüne hoş geldiniz ve hepiniz hoş geldiniz diyelim. Bundan çık abi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Solar Survivor oynayacağım. Ben buradan şey yapmamış mıydım ya? Tamam, tek oyuncu diyoruz arkadaşlar. Buradan Solar Survivor'a gelelim. Evet. Tut tut tut. Burada demişler Larita forum diyor, işte bilmem ne diyor. Bunu gördüğünüz şekilde bunu biz kıralım. Kırdık. İki ağaç var. Solar Survivor'ı bilmeyenler aslında bilirler de. Burada yapmanız gereken, aha çıktı, şunlara bak. Şuradaki görevleri yapmak diyelim biz. Allah. Atlarım abi arabaya. Oley. Şuradan da kıralım. <clears throat> Tut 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 tut. Evet, şunları şöyle bırak bırak bırak. Ee, Solar Survivor'da benim kardeşim oynuyordu da birden e, Solar Survivor'ı yükleyince yani yenisini birden eskisini sildi. Ben onu anlamadım. Herhalde olmuyor öyle bir şey. Onu anlamış oldum. üç tane çıktı herhalde. Yani o yüzden kardeşim de biraz kızar ya da üzülür. O ağaç düşsün, düşmesin. Tabela hadi çabuk. Şunu da aldık mı? Tamam. Şunu bunu buraya diktik. Aha karpuz da var orada öyle. Alttan çıkıyor mu diye. Hı, herhalde. Bunları şuraya dikelim. Sen de alalım. Kim vuruyor lan? Ha, vurmuyormuş kimse. Ağaç çıktı sandım abi ben. Hah. O değil ya. Aha, aşağı atlayacaktım onun yüzünden. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim skin niye gözükmüyor ben anlamadım ya. Benim skin herhalde bozuldu arkadaşlar. Şöyle, şöyle koyalım şimdilik.
Tamam. Chest. Chest her şeyden önemlidir. Şöyle bir kaplama yapacağım zaten. Ya onu nereye yapsak ya? Dur şunları bir kırayım. Bu daha hızlı kırıyor ya. Üç tane oldu. Anam anam anam. Şunlara dört oldu. Solar Survivor do you? Solar Survivor. Solar Survivor. Abi kulaklık aldım. Ee, yeni Snoopy. Yani bilmiyorum, annem bugün aldı. Ee, bir aldığında abi ses geliyor da mikrofon çalışmıyor. Yani sen ses gönderemiyorsun diyelim. Konuşamıyorsun. O biraz şey oldu. Güzel, hoş olmadı yani. Bilmiyorum. Aa buna nasıl oldu lan öyle? Heh, olsun bari. Dur şuradaki olsun. Evet. Diamond yani. Dur bir dakika bir şey bakacağım. Yok orada da var. Bilmiyorum, bu herhalde bir şey olmuş. Suya, suya yakın değil mi? Dur şöyle yapalım abi. Yok öyle. La gitme. Gitme. Vallahi gitti herhalde ha. Niye salaksın? Açılır mı bu? Geri kapa ya. Şöyle. Evet, chest'le kapatacağım. Şöyle. Aynen. Hmm, ilk görevimiz ağaç dikmek. Çünkü oduna bayağı bir ihtiyacımız olacak. Şurada şunu dikelim. Tamam. Ee, şunu açalım. Yok. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aslında dur ya. Yo yo aynen aynen böyle yapalım. Çünkü şu chest'leri de bir koyalım da. Şöyle yapalım. Tamam yeter. Ee, çapa yapacağız bir de. Şöyle şöyle olsun ya. Hı. Aslında oraya yapmaya gerek yoktu da şuraya. Hmm, ben şunu yapacaktım. Aynen maden yapacaktık abi. Maden maden. Şöyle. Abi ben şu chest'i bunu yapalım.
Sen git abi. Sen git. Tamam şöyle başlayalım kırmaya. Bir dakika. Biraz sıkıcı oldu ya şu. Müzik biraz açık olsun aynen. Ana ses yok ya. Dönmüyor. Dur ya. Bunu açalım aynen. Çünkü abi dünyanın içinde de lav var. Düşeriz mi? Düşeriz. Olmaz. Altta herhalde bir tane diamond vardı. Bunu al sonra. Mantar var. Gel. Şöyle mantar aldık herhalde. Aynen. Oh, kömür aldık. Güzel, şunu kazalım. Zaten burada X P'nin fazla önemi yok. Zaten düştüğüm zaman yani ben ölürüm be yani. O yüzden zaten şuraya bir ışık gelsin değil mi? Aslında yok ya, oradan vallahi bir düşerim ben. Şurada var. Bu neydi lan, ses duyuyor musun? Oh lav kesin lav. Şuradan açsak mı? Hı. Lava bir düşüyormuşum var, bir ölüyormuşum valla bana ya. Aha dayım bak gördüğünüz gibi. Evet, seksi madenci. Hmm, hmm.
<laughs> Şunları alıp da yemek yaparız. Ha, ışık saçıyor ya. Allah belanı, ödüm patladı lan. Ya hayır. Abi ödüm patladı ya bu. Allah belalarını versin bu siller fişleri. Abi buraya kadar geldiler ya. Lan lan ödüm patladı lan, ödüm patladı. Amına kodum ölürsem var ya senin ağzına sıçarım ben. O aşağı düşmek istemiyor canım ya. Ne oldu lan? Allah belanı, oradan bile vuruyorlar. Abi geber lan. Bir tane daha olması lazım. Allah aşağı aşağı da ben şunları ben chest'e koymam lazım. Gerizekalılar ya. Abi bir kere önüme çıktı, ben bunu oynamıştım yani. Elim ayağım birbirine karıştı ya. Şunları şöyle koy abi. Akşam oluyor zaten. Tamam. Tamam. Maden devam edelim. Ne? Şöyle tam koyalım. Nereden gelmiş? Ha, burası. Tamam koyduk. Tamam. Şöyle uzaktan kıralım. Abi hemen bir hemen hızlı çıkıyorlar ya, öbürü korkutuyor ya. Hızlı çıkıyorlar. De diye ses çıkartıyor. Aha. Allah belanı. Vallahi ödüm patladı. Bu arada canım çok kalmadı. Abi ödüm patladı ya. Silahlar çok gıcık olmuş be. Oo. Bak lan bu.
Ben yemek yiyeyim. Ee, şunu al. Bunu al. Şöyle bir tane daha koy. Hmm, şöyle herhalde. Yok. Şöyle şöyle. Heh. Bunu buraya koy. Bunu buraya. Bu da böyle. Bilmeyenler için gelsin arkadaşlar. Böyle de yemek yapalım. Ee, şunu koyalım. Demir koyalım. Sonra diamond keseriz. Ee, bir dakika bir şey bakacağım. Saniyeye bakayım. Kaç dakika geçmiş. Ey biraz daha oynarız. Bir böyle on dakika falan. Hmm, hmm, hmm. Aa dur, kılıç yapayım kendime be. Delirttiler beni. Hmm, tamamdır herhalde. Şunu şöyle yap. Şöyle. Aynen. Bir an kararsız kaldım. Koy bunu. Alsam mı biraz? Aa çıkmış zaten. Şuradan iki tane daha alayım. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle açarsak buraları. Tamam mı? Şuraya gideceğiz. Benim kardeşim onun da şurada bayağı bir şey çıkmış. Abi chest vardı benim bildiğim ya. Chest çıkmadı ya.
Anlamadım ya. Allah Allah. Şöyle bir iyice kazalım. Allah'ım kitabım abi çok tipsiz yüzleri var ya. Dur bir tane daha olması lazım. Onu öldürdüm mü? Allah Allah. Bir daha abi bunların adı şeymiş ya. Ee, balık mı? Öyle bir şeymiş. Dakika. Yok abi işte ya. Şöyle bir altı kazalım. Evet altı boşluk yani. Aa zombi mi o? Abi zombi sandım. Dur dur. Şöyle kapıda da bir şey neyse. Şöyle. Yok çünkü olması lazım ya eminim. Allah Allah chest'ten dünyada chest olması lazım. İşte abi ben onu bulamadım. Altta da yazarsınız sevinirim arkadaşlar. Bu konuda. Aha. Şimdi maden mi çıktı lan bir tane? Vallahi çıktı, bir çıkalım. İşte burada hiçbir şey yok. Allah Allah. Allah. Ödüm patladı lan. Benim bu arada çok ödüm patlıyor ya. Yok ya sonra ben şey yaparım onu.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakalım. Daha daha var. Daha akşam ya. Evet arkadaşlar. Yok şimdi arada sabah olacak. Aynen. Böyle. Dünyada bir ilk. Bir tane var bundan. Bundan dünyada bir tane var. Kırsam mı kırmasam mı? Yani böyle çok şekil duruyor. Ve tabi kırdım. Direkt üç puan geldi. Ben hemen gidip bunu chest'e koyayım, yoksa vallahi siller biş miller biş çıkar. Ya bana bir çarpar, ben uçarım. Buradan şöyle kırmışım abi. Lan nasıl bir insan? Hiç çıkamıyorum. Heh. Şöyle güzelce bir, evet. Hepsini ayarlayacağız abi. Böyle şöyle koyalım. Ee, şunu alayım ben en iyisi. Şöyle yapalım. Aslında yeter. Abi ben düşerim. Ben şu demir kazmamı bırakalım. Ben kazma gibi adamımdır. Evet, şok şok şok. Videoda kazma olduğunu ilan etti. Şöyle gidelim. Gerçek söyleyeyim, yalan olmasın. <laughs> Ben bayağı bir kazmayımdır. Yani şu an Solar Survivor yüklerken ee, kardeşimin oynadığı şeyi sildim. Solar sildim. Yani bir tane vardı. Ee, onu sildim. Yani ben silmedim aslında programı, yani bunu indirdim. Baktım kendinden sildi. Allah Allah dedim. Ne oluyor burada? Ha gelmiş. Dedim ne oluyor la burada dedim. Baktım adam bana artist yapıyor falan. Veya adam oldu falan. Buralar herhalde göre göre tabi. Ben okumuşum zaten bunu. Green diyor işte. Gri bul, işte beyaz bul, turuncu bul, light blue demiş işte, yellow, lime, lime, ma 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 ma. Tamam geçeyim. O kadar da tatil oldu zaten ya. Oh olacak. Şu karneleri bırak da. Tabii ki de bana teşekkür geliyor. Ee, burada ne yazmış? Communication the Monument demiş. Make the communication.
on beşten diamond bunu bırakacakmışız. Ya abi biz herhalde bunu chest'e koyup buraya koyacağız. Kimini Windows yazmış. O ne lan? Bunu ne yapacağız? Evimi geliştireceğiz herhalde. Keşke bunun Türkçesi olsaymış şey olmuş. Tamam. Tamam. Üç tane düştü. Bir tane kırdım ben. Hop hop. Hop. Şöyle mi yapılıyordu bunlar? Yok. Böyle. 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 Hiçbir şekilde yapılmıyor. Tamam. Hmm. Ve şu adaya şey gidelim. Oraya bir parçalayayım ben. Bir, bir ağzına böyle ağzını dedim yani bir şey yapayım yani. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Tırsa tırsa. Bilmiyorum, çok tırsıyorum şu an. Tırsmak şey abi. Düşünsene ada şeydesin. Silverfish bir çıkıyor. Aşağı uçuyorsun. Abi vallahi çok kötü bir durum be. Hmm. Solar Survivor'da oynadım ben. Bilmiyorum çeksem çekmesem mi? Abi bunu yapıyorum ya. Ee, orada da hep düşüyorum. Bak oğlum bas şu şey. Bu değil lan. Şöyle girişelim. Allahu Ekber. Ya abi atma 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 o karının. Ya bunu onu onu ya abi küçücük şeyler ya. Şeyler dedim ben, küçük yaratıklar bana kafa tutuyor ya. Lan kırıldı bu da. Bunlar tek onunla idare ettik. Hmm, al bunu. Koy bunu. Aldım sana bir tane. Şöyle basalım böyle ha. İnşallah gelirsin bana koçum. Bak seni kıracağım. Ya oh. Geldi. İlk yaptığında gelmemişti. Bak şöyle bir kıralım. İleride de var bir tane.
Abi bak zor kırılınca içinden. Oğlum bak düşerim düşerim, demir var bende. Gelsene lan. Ha? Senin adın ne? Hı? Nasıl aksak var bu? Ha? Amcık ağzı. Dur. Dur. Bak zor kazılanlar içinden silver fish çıkıyor. Ta, o kadar da işi yaptım yani. Şu yıldız gibi tarz şeyler miydi? Bak gördün mü, zor kazıldı. Vur lan vur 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 daha benim. Vur. Daha çok şey dönüyor. Heh, bu da manzaramız olsun. Buraya parçalamaya hiç gerek yok. Boşuna mı yaptım ben bu yolu? Hop. Hmm. Yanlış tuş. Şöyle kalsın abi. Evet, ayranlarımız da oldu. Ayranlarımız, ayran, ayran onlarımız oldu diyelim. Aldık yemek yiyeyim biraz. Öleceğim açlıktan. Yani şu an gerçekten ben öleceğim açlıktan. Evde kimse yok ve yemek de bir şey yok. Ne yapayım ben ya? Sahip çıkalım bebe. Sahip çıkalım bebe.